Tarık telefon. Telefon Tarık.
Hı.
Tarık.
Efendim. Efendim oğlum. Ne oldu? Ağlamadan konuş. Doğur.
Tarık.
Geliyorum oğlum. Merak etme sen. Sakin ol.
Ne işin var senin burada?
Seni çok özledim Gülsün.
Bir daha sakın bunu yapma. Elini kolunu sallayarak bu eve girip çıkamazsın. Anahtarı ver Tarık.
Gülsün lütfen.
Tarık anahtarı ver. Bir daha böyle bir şey olursa babam her şeyi öğrenir. Ona göre.
Doğur.
Anne, anne uyan.
Esra.
<laughs> Baba, annem, baba. Annem, baba.
Merak etme oğlum. Annen iyi olacak.
Baba ne olur kurtar annemi, ne olur ölmesin.
Alo. İyi geceler. Baygınlık geçiren bir hastamız var. Adresi veriyorum. Bak sen de duydun. Birkaç güne kadar çıkacak hastaneden. Annen çok iyi oğlum. Gerçekten.
Neden bayıldı o zaman?
Biraz rahatsızlanmış. Nerede kaldı bu taksi ya?
Nereye gideceğiz peki baba?
Artık uyku vakti geldi.
Baba bana Spiderman'ı okur musun?
Olur oğlum.
Yarın okula sen mi götüreceksin beni?
Hadi bakalım. Hele bir yarın olsun da bakarız. Gel.
Annemi de görmeye gideriz değil mi?
Okuldan sonra olur.
Seni çok seviyorum babacığım.
Ben de seni oğlum, ben de seni.